Salt ve Sanat Kritik sunar. İpek Duben, Ten, Beden, Ben. Hazırlayan ve sunan Zeynep Nur Ayanoğlu ve Abdullah Ezik.
Herkese merhaba. Salt İşbirliği ile gerçekleştirdiğimiz İpek Duben, Ten, Beden Ben podcast serisine hoş geldiniz. Ben Zeynep Nur Ayanoğlu.
Herkese merhaba, hoş geldiniz. Ben Abdullah Ezik.
Abdullah'la beraber hazırlayıp sunduğumuz bu podcast serisi adını İpek Duben'in 9 Aralık 2021-8 Mayıs 2022 tarihleri arasında Salt Beyoğlu'da görülen sergisinden ve aynı adı taşıyan sanatçı kitabından alıyor.
Bu seriyi İpek Duben'in Mart ayında Salt tarafından yayımlanan Ten, Beden, Ben kitabı etrafında konuşmak üzere hazırladık ve halihazırda bunun için gerçekleştiriyoruz.
Bugünkü konuğumuz da Salt Araştırma ve Kütüphane Yöneticisi Sezin Romi. Hoş geldin Sezin, nasılsın?
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz.
Çok teşekkür ederim.
Salt, kurumsal olarak farklı disiplinlerde üretim yapan birçok sanatçının kişisel arşivine ev sahipliği yapıyor ve dileyenler bu arşivlere dijital veya fiziksel olarak ulaşabiliyor ki biz hem bu seri kapsamında hem de daha öncesinde Hüseyin Bahri Alptekin'de bu arşivden sıklıkla yararlandık. Öncelikle Salt'ta yer alan arşivler içerisinde İpek Duben'in arşivini nereye konumlandırmak gerekir? Ana hatlarıyla bu arşivde neler var?
İpek Duben Arşivi, Salt'ın sanat arşivleri arasında yer alıyor. 1950'lerden günümüze Türkiye sanat tarihine dair belge ve görselleri bir araya getiren bu arşiv, sanatçıların, sergilerin dokümantasyonunu bir araya getirerek aslında döneme dair bir kaynak, bilgi sunuyor. İpek Duben Arşivi de sanatçı arşivleri arasında bulunuyor. Arşiv İpek Duben'in üretimine odaklanıyor. Eğitiminden günümüze katıldığı sergiler, yaptığı işler, yaptığı işlerin arka planında o işlerin nasıl ortaya çıktığına dair dokümanlar bu arşiv içerisinde yer alıyor ve tabii ki aslında farklı sanatçıların bir araya, farklı sanatçı arşivlerinin bir araya gelerek bir döneme dair bir okuma sunduğu bu arşive de üretimiyle, yaptıklarıyla katkıda bulunuyor diyebiliriz.
İpek Hanım'ın yazar kimliği bu kitapta ele alınmıyor. Bundan bahsettik Vasıf Kortun'la kaydettiğimiz bölümde. Bunun yerine kendisinin sanat üretimlerine odaklandınız. Fakat tabii arşiv çalışması bundan daha kapsamlı, senin söz ettiğin gibi. Bunu açmanı isteyeceğim. Şimdi Salt Araştırma ve Kütüphane Yöneticisi olarak İpek Hanım'la işbirliğinizin uzandığı alanlardan söz eder misin?
Tabii ki ya aslında İpek Duben'le Salt'ın uzun soluklu bir işbirliği var.
Şimdi öncelikle Ten Beden Ben kitabından bahsedecek olursak bu bir sanatçı monografisi. Salt'ın bu sanatçı monografisini hayata geçirmesindeki en büyük nedenlerden biri bugüne kadar İpek Duben'in bir sanatçı monografisinin olmaması ve bu aslında hayata geçirilen ilk ve en kapsamlı yayın olma özelliğini taşıyor. Şimdi sanatçı monografisine baktığımız zaman orada aslında editörün karar verdiği kavramsal çerçeve içerisinde bir araya gelen seçili bir içerik sunuluyor. Farklı bir editör bu kitabı farklı bir şekilde ele alabilir ya da ileride yapılacak olan kitaplarda İpek Duben'e farklı açılardan bakılabilir, farklı içerikler derlenebilir. Bu çok çeşitli olabilir. Arşiv, İpek Duben'le olan işbirliğine bakacak olursak, ya aslında burada şeyle de biraz bağdaştırmanın önemli olduğunu düşünüyorum. Salt'ın araştırmayı sunma biçiminin nasıl farklılaşabileceğine dair örnek olarak bakılabilir buna. Şimdi aslında Salt'ta biliyorsunuz çeşitli sergiler yapıyoruz, çeşitli programlar yapıyoruz. Bir yandan arşiv projeleri olabiliyor. Kimi zaman önce sergi yapılıyor, sonra bu bir arşiv projesine dönüşebiliyor. Bazen bir arşiv projesi başlıyor, bu uzun bir süre sonra bir sergiye, kitaba dönüşebiliyor. Ya da web sitesi, e-yayın, blog yazısı gibi bambaşka formatlarda görselleştirilebiliyor. İpek Duben'le aslında Salt'ın yolu çok daha eski yıllardan kesişiyor. Tabii bu Vasıf Bey'le olan iletişimiyle, tanışıklığıyla da alakalı. Örneğin Salt'tan önce var olan Platform Garanti Güncel Sanat Merkezi'ndeki sanatçı dosyaları arasında İpek Duben'in sanatçı dosyası mevcuttu. İşte yaptığı işleri, portfolyosunu sürekli güncelleyerek oraya katkıda bulunurdu. Öte yandan İpek Hanım aynı zamanda bir sanat tarihçisi, bir araştırmacı, bir yazar ve Salt gerek hem platformun hem Salt'ın düzenlediği çeşitli etkinliklere her zaman katılımcı olarak, bir takipçi olarak da katılırdı. Bir dirsek temasımız hep oldu. Mesela Salt'ın yeni açıldığı yıllarda elindeki fazla kopyası bulunan kitapları, sanat ağırlıklı kitapları örneğin Salt Araştırma'ya bağışlamıştı. Mesela Salt Araştırma'da İpek Duben'in bağışladığı ve yayın koleksiyonunun gelişimine katkıda bulunan pek çok yayın bulunuyor. Bu işbirliklerinden biriydi. 2015 yılında mesela ilk kez yaptığı o They, Onlar enstalasyonu ilk kez yine Salt'ta gösterildi. Ona paralel bir e-yayın yapıldı. O da önemliydi. İlk defa üretilen bir proje ve ayrımcılığı, ötekileştirmeyi merkezine alan ve farklı bireylerin deneyimleri üzerinden ele alan çok değerli bir projeydi.
Yine o dönemde ortaya çıkan, yani İpek Hanım'la sürekli işte bu gerek Salt'a ziyaretleri sırasında gerek bu projeler esnasında sürekli bir iletişimimiz oluyordu. Bir gün konuşurken yine mesela yazılarını bir araya getiren kitabı bir araya getirme fikri ortaya çıktı. 2021'de de ilk defa bir retrospektif sergisiyle Salt İpek Duben'in kapsamlı bir sergisini yaptı. Yine aslında arşiv de onun bir uzantısıydı. Şimdi diğer sanatçı arşivlerine baktığımız zaman İpek Duben'in arşivi aslında gerçekten çok net belirliydi. Şöyle ki İpek Hanım aslında yaptığı tüm işlere, katıldığı tüm sergilere dair her şeyi muntazam tutan bir sanatçı. Öyle olunca da aslında işte bu sergi ve bu kitap projesine girince arşivin de bunun uzantısı olması aslında kaçınılmaz bir şeydi ve süreç bu şekilde kendiliğinden ilerledi.
Aslında süreci çok güzel anlattın hem arşiv hem de bu kitaba giden yolda işte sergiler, diğer çalışmalar bağlamında. Ben burada senin ve Seda Ateş'in yayına hazırladığı, birlikte yayına hazırladığın kitaba değinmek istiyorum. İpek Duben Yazı ve Söyleşileri 1978-2010 başlıklı iki kitap. Duben'in 1978 ile 2010 yılları arasında Türkiye'deki sanat üretimi ve sergileri kapsamlı şekilde inceleyen ve bu konu başlığı etrafında sanatçılarla yaptığı söyleşileri bir araya getiren özel bir yayın. Hem grubun hem de ekip olarak sizin çalışma biçimini de göstermesi bakımından bu yayını ben özellikle dikkatli ve özenli buluyorum. Bu kitap arşiv ve bugüne kadar ev sahipliği yaptığınız sergiler üzerinden Duben'in Türkiye'deki sanat ortamına etkisine dair bize neler söyler, bir ne diyelim araştırmacı, bir düşünür olarak da bize neler, nasıl bir perspektif açar?
Yine bu kitabın aslında oluşma fikri İpek Duben'le bir araya geldiğimiz, hatta atölyesini ziyaret ettiğim bir zamanda ortaya çıkmıştı. Benim de yazılarım var demişti ve aslında bunu bir e-kitaba dönüştürme fikri bize çok güzel geldi. Çünkü yine şöyle birazcık araştırma yöntemleri, araştırmada yaşanılan zorluklara bir değinmekte de yarar var. Şimdi İpek Duben 70'lerde, 80'lerde bir sanat yazarı ve bir sanat tarihçisi olarak çok aktif bir şekilde yazı yazan biri. Tabii ki daha sonra bu sanatçılığının önüne geçince, ki bunu da kitapta Vasıf Kortun'la yaptığı söyleşide kendisi anlatıyor. Bunu bir tık geri plana almak durumunda kalıyor. Çünkü orada farklı, bunu da aslında belki dinleyicilere kitaba yönlendirerek detayını okumasını tavsiye edebilirim. Çünkü gerçekten orada çok güzel anekdotlar mevcut. Şimdi genelde baktığımız zaman gerçekten bir araştırmacının İpek Duben'in yazdığı tüm yazılara ulaşması, derli toplu ulaşması zorlu bir şey. Ya evet, dergiler var ama dergilerin indekslenmesi sorunlu. Mesela Salt Araştırma'da Türkiye'de yayınlanan tüm dergilerin içindekiler kısmını online kataloğa atarak en azından bunun Aranarak daha geniş, çapraz bir şekilde bulunmasına, erişilmesine elimizden geldiğince olanak vermeyi ve bunu geliştirmeyi hedefliyoruz. O yüzden bu yazıları derli toplu bir kitapta tutmak güzel bir proje oldu ve yine orada aslında baktığınız zaman o yazıların içerisine hangi sanatçılar nerelerde sergi açmış, orada kesişen iletişimler, mekanlar, yerler, hep bunlara dair aslında döneme dair çok güzel bir okuma sunuyor. Bu anlamda çok değerliydi ve yine aslında Salt'ın araştırmayı sunma yöntemlerinden. Çünkü şey var, hep böyle sorulan bir soru var. Bir projeyi yapmaya nasıl karar veriyorsunuz? Bir arşiv projesini nasıl yaparsın? Bir araştırma nasıl görselleştirir? Ya bunun bir sürü yöntemi var ve bunun gerçekten belli bir metodu, yolu yordamı yok. Orada koşullar nereye götürürse gibi bir durum var. Yani İpek Duben'e direkt arşiviyle başlamak da bir yöntem olabilirdi. Mesela şu an düşünüyorum, niye o dönem arşivini yapmaya karar vermedik? Bunun net bir cevabı yok ama önce o devreye alınmış. Arşivini yapmak ise aslında kitapla eş zamanlı çok uzun bir süre sonra gündeme geldi. Bunlar çünkü koşullara, sürece göre gerçekten değişebiliyor ve şu anda aslında bu kitapta işte 1970'lerden günümüze Türkiye sanat ortamı ile ilgili bir kaynakça referans niteliği taşıyor.
Koşullar ve sürece değinmen çok güzel oldu çünkü şu an soracağım soruyla bağlanıyor. Salt'ın sanatçı arşivleri arasında İpek Hanım'ın arşivi nasıl bir yer teşkil ediyor? Belki diğer klasörlere nazaran bu arşivin niteliği üzerine neler söylersin diye soracağım. Çünkü her arşiv yaşayan bir sanatçıyla işbirliği içinde yapılamıyor. Bazısı onları uğurladıktan sonra ele alınıyor. İpek Hanım'ın dahli ne kadardı? Ve yaşayan bir sanatçıyla bu süreci yönetirken nelerle karşılaştın? Koşullar kendini nasıl gösterdi işi yapmaya başlamadan önce ve esnasında da?
Burada gerçekten değinmek istediğim bir sürü şey var. Çünkü yaşayan ve yaşamayan sanatçı farkı tabii ki bir etken. Ya buradaki en büyük rahatlık sanatçıdan onay alabiliyorsun. Ama bu sanatçıyla beraber arşiv yapmak kaosun olmaması anlamına gelmiyor. Bunu da birazdan vereceğim örneklerle sizlere açıklayacağım. Şimdi şöyle, İpek Duben'in arşivi düzenli bir arşiv. Atölyesinde dosya dosya, proje proje, işte o projenin okumaları, o projenin taslakları, diyaları, negatifleri, görselleri, katıldığı sergilerden fotoğraflar, hepsi bunlar dosya dosya bulunup takip edilebiliyor. Öte yandan İpek Hanım asistanı ve uzun yıllardır işbirliği yaptığı Necmi Gürbüz'le beraber bunları dijital ortamda da bilgisayarda da klasör klasör yaptı. O anlamda kronolojisi, CV'si gerçekten hazırdı. Bu bir rahatlıktı ve çok rahat takip edilebiliyordu. Öte yandan hazırdı ve kronolojiyi rahat takip edebiliyordu. Ama tutarsızlıklar vardı. Şöyle ki, şimdi arşivin kataloglanması, kataloglanmasının kontrol edilmesi ve kitaptaki künyelerin yazımı eş zamanlı olarak yürüdü.
Ve çoğu şeyi koşullarda standartlaştırabildik, İpek Hanım'la teyit edebildik. Mesela iş isimleri. İş isimleri yıllar içerisinde değişebiliyor. Özellikle kayıt, izler serisinde, Suspended Muallak'ta verilen numaralar belki de en çok zorlandığımız şeylerdi. Onları İpek Hanım'la, yani çünkü onu sanatçı zaman zaman koşullara göre bir şekilde değiştiriyor ve sanatçıda da belli bir standardı bulunmuyordu. Ve artık İpek Hanım'a şey dedik, İpek Hanım bu artık Ten Beden Ben kitabına giriyor ve bu saatten sonra bunlar artık bir standart olmalı. Belki de arşivi sanatçıyla işbirliği içerisinde yapmak bazı standartların oturtulmasına olanak verebiliyor. Ki İpek Hanım gerçekten muntazam biyografisini vesaire tutan biriydi ama unutuyoruz. Böyle bir gerçek de var. Yani belge elinizde, sanatçı söylediği zaman her şeyi sorgulamanız gerekiyor. Şöyle bir örnek vermek istiyorum. Bu çok güzel ve bunu burada gerçekten İpek Hanım'a da anlatmıştım. Şimdi biliyorsunuz Manuscript 1994 işi ilk olarak Taksim Sanat Galerisi'nde sergilendi. Bu iş aynı zamanda Amerika'da da sergilenen bir iş. Ve iki mekandan fotoğraflar da var. Enstalasyon birebir aynı ama mekanlar farklı ve bu işte Taksim Sanat Galerisi'nin beyaz alçıpan duvarları, tavanları, öte yandan diğer mekanın tavanındaki farklılık çok rahat okunabiliyor. Kitapta Esen Karol'la, kitabın tasarımcısı Esen Karol'la çok yakın çalıştık ki burada Esen'in de aslında ham metinleri alıp o ham metinleri okuyup sindirip arşivdeki görselleri kendisi bulup o kitapta eşleştirdi. Bunu söylemek önemli. Esen de aslında belki de bu arşivin ilk araştırmacısıydı ve orada da aslında benim için de o bir çok güzel, çok değerli bir istişareydi. Orada Esen Amerika'daki enstalasyon görüntüsünü koydu. İpek Hanım onun Taksim Sanat Galerisi olduğunu iddia ediyordu. Olmadığını Esen işte farklı yer, aynı mekandan farklı sergi fotoğrafları buldu, web sitesini yolladık. İpek Hanım'a gösteriyorum. İpek Hanım hayır, onun oradan olduğunu söylüyor. En son İpek Hanım'ın CV'sine bakıyorum. Sergi Amerika'da manuskriptin gösterildiğini buluyorum. Tesadüfen Yusuf Taktak arşivinden gelen o serginin davetiyesini buldum. Ve o davetiyeyi bulup İpek Hanım'a onu kanıtlayabildim. İpek Hanım bakın siz Amerika'da bu sergi yaptınız, davetiyesi bu. Şu an serginin adını tam hatırlayamıyorum. Ve o şekilde ikna oldu ve orada uzlaştık sanatçıyla. Böyle şeyler çok sıklıkla yaşadık diyebilirim. Ama en azından bir gözden geçirme, bir her şeyi standartlaştırma şeyi oldu. En çok zorlandığım şeylerden biri mesela sanatçı kitaplarıydı. İpek Hanım'ın gerçekten çok güzel sanatçı kitapları var ve bunlar Ten Beden Ben kitabında detaylı olarak görselleriyle veriliyor. Fakat onların malzeme bilgilerini standart olarak girmek, çünkü her yerde farklı şekilde ele alınmıştı. Mesela o belki de yani son dakikaya kadar o künyelerle hep oynadık gibi durumlar oldu. Ama en sonunda ortaya gerçekten güzel, her şeyin standartlaştığı, uzlaştığımız bir noktaya vardık.
Tüm bunlar zaten bir kitap hazırlamanın arka planında ne kadar, yani kitabın konusu ne olursa olsun, mesele ne olursa olsun ne kadar meşakkatli şeylerin olduğunu da aslında bize hatırlatan şeylerden birisi şüphesiz. Şimdi Zeynep'in sorusuna paralel bir şekilde aslında bu arşiv üzerinden İpek Hanım'ın yakın çevresinde kimler olduğuna dair de bir şeyler sormak istiyorum. Çünkü arşivde çok sayıda fotoğraf var, yazışma var, bülten var, notlar var. Bunları ben keyifle okudum, inceledim, eminim bakanlar da göreceklerdir. Peki Duben'in yakın çevresindeki kişilere ve bu kişilere ait arşiv materyallerine dair son olarak nasıl bir panorama çizmek istersin?
Aslında bu noktadan sonra bence araştırmacıların bu arşivlerden neler okuyacağı. Çünkü bu meseleyi çok önemsiyoruz. Hem ben hem Salt adına bunu söyleyebilirim. Evet, Salt uzun bir yola çıktı İpek Duben'le. Bunu farklı şekillerde sundu. Ama bu bir son söz değil. Biz bu yaptıklarımızı artık üzerine daha fazlasının yapılması sanat eğitiminde veya araştırmacıların, sanat alanında araştırma yapanların yararlanması ve ortaya yeni çıktılar çıkartması üzerine teşvik etmeyi amaçlıyoruz. Arşive gelince, evet, arşiv bu söylediğim süreçlerden geçerek, sorgulayarak, soruşturarak bazı bilgileri elde edip erişime açılmasını kapsıyor. Fakat erişime açılması demek aslında bir son durak anlamına gelmiyor. Bu noktadan sonra onun nasıl yararlanılacağı önemli. Yani şimdi kitap aslında bu arşivin aynı zamanda bir rehberi niteliğini taşıyor. Çünkü şöyle bir mesele var. Bugün herkes İpek Duben'i veya herhangi bir sanatçının tüm literatürünü bilmek zorunda değil. Ve bilmeden o arşivin içinde yön bulmak daha zorlu olabilir. O anlamda ikincil kaynak her zaman bir rehber niteliği taşıyor ki Ten Beden Ben kitabı bu anlamda önemli. Oradan gerçekten okuyup bir bilgi edinen kişi o arşivde daha fazlasını bulabilir ve edinebilir. Öte yandan da belki de o kitapta hiç ele alınmayan veya ne bileyim Salt'ın ön plana çıkartmadığı bir belgeden bir araştırmacı çok daha farklı şeyler bulabilir. Onu farklı bir arşivdeki kaynakla eşleştirip Türkiye, ya İpek Duben üzerinden bir sanatçı arşivi üzerinden Türkiye sanatına dair bambaşka bir bakış sunabilir. Aslında bu noktadan sonra bu önemli. Burada da dileriz bu yaptığımız çalışmalar farklı mecralarda, farklı kişilerce değerlendirilerek ve bizim de yeni öğreneceğimiz nice güzel araştırmalara ve çıktılara vesile olur. Önemli olan o diye düşünüyorum.
Bu güzel notla kapatalım. Öyleyse Sezin, programımıza katıldığın için çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim.
İpek Duben, Ten, Beden, Ben'in bir bölümünün daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.